Eğer maceraperest bir gezgin ruhunuz varsa, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ni mutlaka bilmelisiniz. Burası nefes kesen güzelliklerle dolu bir yer ama aynı zamanda gerçek zorlukları da var. Orta Afrika'da geniş bir alana yayılan Kongo Demokratik Cumhuriyeti, kıtanın ikinci en büyük ülkesi. 100 milyondan fazla insana ev sahipliği yapıyor. Toprakları bakır, kobalt, altın ve elmas gibi doğal zenginliklerle dolu. Gürül gürül akan şelaleleri, güçlü Kongo Nehri'ni ve vahşi yaşamla dolu yağmur ormanlarını gözünüzde canlandırın. Ancak buradaki yaşam kolay değil. Birçok kişi siyasi istikrarsızlık, çatışmalar ve kötü altyapı ile karşı karşıya. Sömürge yönetiminin ve iç savaşların yaraları hala duruyor. Yine de umut güçlü kalmaya devam ediyor. İnanılmaz kaynakları ve dirençli insanlarıyla Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin parlaması için büyük bir potansiyeli var. Bu zenginlikler ülkesi, Afrika'nın bir sonraki büyük başarı hikayesi olabilir mi?